Herkese merhaba, yeni günümüze ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba. Geçtiğimiz, çektiğim videoda mı çarşambaydı, perşembe miydi? Neyse, önemli değil. O kadar ayrıntıya takılmaya <laughs> gerek yok. Bugün günlerden çarşamba. Bir sabah rutinimi göstermek istedim. Ee, ne yapıyorum diye kısaca böyle gösterdim, gördünüz. Yiğit'le Duru'ya beslenme hazırladım. Sonra onlara kahvaltılık sucuklu kaşarlı tost yaptım. Onu da gösterdim, çektim galiba. Şimdi hatırlamıyorum. Biraz uykuluydum. Ben sabahları saat altıda kalkıyorum. altı buçukta Duru'yu kaldırıyorum. Ee, yedi yirmi geçe de Yiğit'i kaldırıyorum. Ondan sonra ikisi de kahvaltı yapıp böyle çıkıyorlar evden. Ve muhakkak onlara yanlarına beslenme koyuyorum.
Anne!
Efendim?
Şaka yaptım. O dünyayı maviye boyayacağım.
Tamam. Tamam aşkım. Ee, efendim?
Anne, ve çizgilerini mavi, yeşile boyayabilirim.
Tamam. Ee, ikisine de muhakkak beslenme hazırlıyorum. Ee, Duru'nun zaten öğretmeni böyle kantinden yemesine karşı. Ee, biliyorsunuz kantinlerdeki durumu. Yiğit de ortaokul olduğu için öyle bir e, sınırlama yok yani öğretmenlerinde. Ama Yiğit de o durumdan hoşlanmıyor. Yani kantinden yemek yemekten hoşlanmıyor. İlkokuldayken çok hoşlanıyordu. Ama ortaokuldayken çok kalabalık olduğunu söylüyor. Ee, girmek istemediğini o kalabalığa söylüyor. Çünkü uzun bir öğlen tatilleri var.
Mavi renk değilmiş.
Efendim?
Siyah rengiymiş.
Olsun. Sen onların içini boyayacaksın.
Ama anne ya. Ay şöyle onu silmeliyim.
Hmm. Bir dene bakalım, üzerinden böyle geçmeye çalış mavi kalemle. Orada yapma, orası tırtıklı. Salondaki halının üstünde yaparsan daha rahat boyarsın.
Ama ben tık tık tık.
Tırtıklı, Allah Allah, bu şey sanki yamulmuş gibi geldi bana bu. Yiğit beslenme çantası götürmekten hoşlanmıyor. Ya hoşlanmıyor yani. O yüzden Yiğit'in çantasının içine koyuyorum. Duru'nun bir beslenme çantası var. Ona koyuyorum. Onlar gittikten sonra zaten Yiğit giderken Nehir kalkmış oluyor. Büyük ihtimalle kalkmış oluyor. Çok istiyorum böyle uyusun. Ben de böyle işimi sabah kendim böyle sessiz sessiz yapayım diye ama uyanıyor. Ee, Nehir kalkıyor, kahvaltı yapıyoruz falan fistan derken işte bu saate kadar geliyoruz. Ee, ve benim işte saat şu anda on buçuk, on buçuğa kadar olan her şeyi görmüş oluyoruz. Şimdi Nehir'e az önce seyrettiniz. Yazıcıdan gezegenleri çıkarttım. Onları boyayacak. Genelde öyle etkinlikler çıkartıyorum ona. Onları boyuyor, kesiyor. Yapıştırıcıyı bulursa bazen yapıştırıcı veriyorum, bazen vermiyorum. Çünkü bazen yani o yapıştırıcı pirit her yere sürülüyor. İşte yapıştırıcıyla bir şeyleri yapıştırıyor. Ondan sonra işte böyle bir şeyler yapıyor, kendi kendine etkinlikler yapıyor ama genelde onun isteğine göre hareket ediyorum. Çok böyle anaokulu öğretmeni gibi davranmıyorum çocuğa.
Hala düşünüyorum acaba Nehir'i okula yazdırsam mı bir yere diye. Çünkü Nehir çok daha çok uygun olduğunu düşünüyorum aslında okul öncesi eğitime şu anda. Çünkü birçok şeye çok uygun, aşırı derecede uygun. Yani tam böyle okul çocuğu gibi davranıyor. Kesmesi, boyaması, kalem tutuşu, sayı sayması, renkleri bilmesi, hayvanları tanıması, sesleri çıkartması, çok düzgün bir şekilde konuşması, kendini ifade etmesi. Şu an için tam okulda olması gereken yerde, zamanda mı denir ona. Ama ben hala şey yapamıyorum. Bilemiyorum yani. Bana çok gibi geliyor üç yaşındaki bir çocuğun haftanın beş günü okula gitmesi. Onu yorar mı? İşte bir, belki hani iki gün, üç gün. Hala ben çocukları daha bir düzene oturtamadım. Bir ay oldu okul açılalı ama önce diyorum hani büyükleri böyle bir tam rutin oluşturayım. Ondan sonra ne için bir araştırma içine girerim diye düşünüyorum. Velhasıl uzun lafın kısası böyle. Bu kadar. Şimdi bugün işlerim var dışarıda. Yiğit'in okuluna gitmem gerekiyor. Yani daha doğrusu Yiğit'in okuluna gitmek istiyorum. Çünkü bugün Yiğit'in, Yiğitlerin sınıflarında sınıf dolapları var. Her çocuğun kendine ait anahtarlı dolabı var. Onların kilitleri takılacak ve eşyalarını koyacaklar e, dolaba. Ben de ona neleri koyması gerektiğini söyledim ama evden de bir şeyler götürmek istiyorum. İşte böyle bir kapaklı küçük bir kutu alayım dedim. Hani kırtasiye malzemelerini böyle onun içine koyar. Kalemlik malemlik böyle hani masaüstü kalemliği koyamayacağı için dolabın içine o kalemleri bir şeyleri attığında böyle dağılır gibi geliyor. Öyle bir şey götüreyim diyorum. Hem dolabın içini silerim diyorum. Yani Yiğit onu düşünür mü bilmiyorum yani silmeyi. Temizliğimi de öyle koyayım diye düşünür mü? İnanın bilmiyorum. Zannetmiyorum. Hani Duru düşünür. Duru böyle bir temizliğim falan der kız, kız olduğu için ama Yiğit'in öyle şeylerde şey yok yani. Öyle temizliğim koymaz. Direkt koyar. Okuluna gitmek istiyorum ama tabii onun okuluna gidebilmem için annemin gelmesi gerekiyor. Yani işte bakalım bilmiyorum. Yiğit'e okul tişörtü almam gerekiyor. Çünkü Yiğit okul tişörtünü, iki tane okul tişörtü aldım ama iki okul tişörtünü de yırttı. Bir tanesinin hatta yırtı çok büyük. Büyük bir dur göstereceğim. Şöyle amblemini kapatayım tişörtün. Deliğini göstereceğim size. <laughs> Ya bununla da şimdi götüremem yani. Şey göndermek istemiyorum. E bir tane var. Onu sürekli yıka ver ve onun arkasında delik var. Bu kadar büyük yok değil ama bu çok büyük bir delik. <laughs> Yani tamir edilecek bir şey olsa tamir ederim. Okul eşofman altını da yırttı. Onların okul kıyafetleri üst tişört, alt eşofman, üstüne de böyle sivit var fermuarlı.
Anne.
Bir eşofman takımı.
Anne. Bu bunu bu bunu rengi galiba.
Evet, altı da <laughs>
Anne bak. Anne gel bak. Bak.
Hemen geliyorum aşkım, bir saniye.
Anne bak.
Heh.
Bu bunu bu, bu onun rengi ait mi?
Evet, hı hı. Ona ait siyah. Onu etrafından geçebilirsin. Ben hemen geliyorum. Buna yama yaptırırım. Bundan üç tane almıştık. Zaten bunu bekliyorduk. Çok şaşırdığımız bir şey değil mi? Tişört daha önce yırtılmamıştı yani. Bir yere taktırdı herhalde sırada herhangi bir yere de. Bir yere taktırmış yani. Yani makasla kesmediği belli. Bunu bırakacağım terziye yama yapsın. Yeni iki tane tişört almam gerekiyor. Ee, aslında başka işlerim de vardı ama şu an aklıma gelmiyor.
Böyle. Ay çamaşır makinem bozuldu. Murat yok. Su almıyor. Böyle dökme suyla suyu alırken işte dökme suyla su aldırıyordum ama şimdi hiç almıyor.
Anne, makas almalı.
Ve benim için çamaşır makinesi olmaması demek, makas burada.
Makas.
Çamaşır makinesi olmaması demek dehşet bir şey demek. Ve şu an Murat yokken gidip çamaşır makinesi alamam. Neden alamam? Alırım. Yani gider seçer alırım. Ama o buraya gelecek. Eskisi çıkacak. Şimdi bir, bir şeyde duruyor. Çamaşır odası var. Üzerinde kurutma var. Ama çamaşır makinemiz kurutma makinemizden daha eski model olduğu için Murat ona bir iskelet yaptı. Onun üzerine koydu şeyi, e, kurutma makinesini. İkisi de aynı marka zaten. Arçelik. Yine Arçelik'ten alırım diye düşünüyorum. Ama e, o iskeletin çıkartılması gerekiyor oradan. Gelen servis, yani o iskelet çıkacak. Bulaşık kurutma makinesi aşağı inecek. Makine konacak. Hadi kurutma makinesini servis koyar üstüne diye düşünüyorum. Ama iskelet çıkacak, onlar çıkacak. E bu e, çamaşır makinesini servis çıkartır mı, çıkartmaz mı? Ve ben böyle işlerde gerçekten aşırı derecede Murat'a bağımlıyım. Yani böyle durumlarda Murat olmazsa e, olması lazım. Yani olmazsa kendimi çok aşırı yalnız, ne bileyim böyle şey hissediyorum. Yani açıkçası birçok konuda tek başıma idare edebilirim ama bazı konularda ciddi anlamda Murat'a bağımlıyım. Kendimi böyle kötü hissederim yani. Kocamın, yani eşimin olmasını isterim yanımda. Şeyi de değiştirdik. Bulaşık makinesi de arızalanmıştı. Bulaşık makinesini de değiştirdik. Şunu göstereyim. Onu da Arçelik'ten aldık. Yeni. Gözüküyor mu? Şurada. Onu da böyle hani beğenerek aldık. Zaten eski beyaz eşyalarımız da tamam. Arçelik'ti. Bütün ankastrelerimiz falan, onların hepsi de e, Arçelik. Şimdi üstüne bir de Murat yokken çamaşır makinesi bozuldu ve dediğim gibi çamaşır makinesi benim için hayati bir şey. Şu anda dört poşet birikti. Anneme gidecek, yıkanacak. Bulaşık şey, buzdolabını değiştirecektik. Ondan önce şey oldu şimdi yani çamaşır makinesi oldu ama inşallah buzdolabına bir şey olmasın. O da çok <laughs> hayati bir şey. Öyle yani başka bir şey gelmiyor şu an aklıma. Yemeğimi erken yaparım diye düşündüm eğer Yiğit'e gidersem. Çünkü Duru gelecek, işte karnı acıkıyor, ötüte gidecek. Bir an önce yemek yemeleri gerekiyor ve ciddi anlamda büyüdükçe şey oldular. Yemek var mı? Yemek yaptın mı? Yemek falan böyle bu şekildeler yani ciddi anlamda. Eskiden mesela Nehir, Nehir de onlar gibi oldu. Aslında Nehir yaşlarında çocuk böyle çok yemek talep etmez değil mi? Yani üç yaşındaki çocuk. Nehir de şimdi yapıyor. Benim de karnım acıktı anne, hadi bir şeyler hazırla falan gibi böyle. Ve ben bunu tabii ki şikayet ederek söylemiyorum. Severek söylüyorum. Bana yemek sormaları, yemek istemeleri, yemek talep etmeleri ve beklenti içinde olmaları ve yedikten sonra anne harika olmuş demeleri benim için gerçekten muhteşem derecede bir hazza ulaşma şeyim yani. Haz, hazza ulaşıyorum, ne denir ona? E, büyük bir şey, duygu, duygu yaşıyorum. Hoşuma gidiyor.
Şey demiyorum, ben sizin hizmetçiniz miyim, ben sizin aşçınız mıyım? Tabii ki kızdığım zamanlarda bunları da söylediğim oluyor yani, evi dağıtıyorlar. Burada hizmetçi mi var? Siz düşünüyorsunuz zaten annem hep toplayacak. Böyle çok söyleniyorum. Ama işte bu yemek, barınma, korunma, yıkanma falan böyle daha böyle şey duygularda hemen böyle bir dakika dur, benden önce kimse bunu yapamaz, ben yapacağım gibi böyle bir duyguya kapılıyorum. Ve seviyorum bu duyguyu şu an için. Çünkü yarın öbür gün büyüyeceklerini biliyorum. Ee, çok yorucu olduğunu da biliyorum. Şu andaki durumun çok yorucu, birçok insana göre çok yorucu olduğunu da biliyorum ama bu zamanın geçecek olduğunu bilmem ve dönüp baktığımda bebekliklerinin ne kadar çabuk geçtiğini bildiğim için, o zaman kavramını da aşağı yukarı şey yaptığım için, iki çocukta da e, yaşadığım için biliyorum ve diyorum ki şu an böyle ve aslında bugün çok zormuş gibi ama çok çabuk geçeceği için bunları bile özleyeceğim diyorum. Çünkü insan çocuğunun emerken ki, emzirirken ki, gazını çıkartırken ki, uyuyamadığı gecelerdeki o hallerini bile bazen özlüyor. Özlüyor yani, bunu kimse inkar edemez. Çok kritik şeyler yaşamadıysanız, travmatik durumlarda değilseniz özlüyor. Yine çok konuştum. on bir dakika. Ah bakayım.
Ne?
Ay çok güzel yapmışsın. Yani neyse bir şey söylemeyeceğim. Nazar değecek kızım sana, korkuyorum.
Ne?
Anlamadı da çocukcağızım.
Anne çok güzel.
Ay çok güzel çizmişsin anneciğim. Eline sağlık.
Ay şimdi onu de, evet, şimdi dairesini keselim.
Tamam sen kes, makas orada. Şimdi ben normalde Nehir'e bir e, makası var Nehir'in.
Anne.
Hı.
Aa, ayda yumuşak iniş yapıyoruz.
Anladım ben senin demek istediğini. Normalde Nehir'in böyle bir kağıt makası var. Bu kağıt dışında bir şey kesmiyor.
Evet.
Gözüküyor mu bilmiyorum. Evet, böyle sadece kağıt kesiyor. Ama bazı kağıtlarda Nehir gerçekten bunu kesmekte zorlanıyor. Yani çok tutturması lazım. Aslında kesiliyor da bazen böyle şey oluyor. Ama bu makaslarda biliyorsunuz, bu tehlikeli makaslarda şaşırma şeyi yok. İhtimali yok. Hani kesiyor.
Anne ben.
Veriyorum aşkım hemen. Hemen veriyorum. Yarım bırakmayalım işimizi, değil mi? Bir kere başladık mı devam edelim.
Evet.
Ama o makası ben yanındayken veriyorum. Yanında yokken vermiyorum. Çünkü birkaç defa böyle şeyler yaşadık yani.
Ay şurasını boyamayı unutmuşum. Ay şurasını boyamaya boyamayı unutmuşum.
Söylemeyeyim ama. Tamam boya aşkım. Ben yanındayken bu makasla oyun oynayabiliyor. Ama ben yanında yokken bu makasla oyun oynamıyor. Pastel boyayla mı boyadın?
Evet, pasta boyayla boyuyorum.
İyi yapmışsın. Ben pastel boyayı çok severim.
Evet. Anne birazcık kurusun diye. Ama bu...
Hmm, evet, pastel boya biraz el boyuyor. Evet, doğru söylüyorsun.
Şimdi yemeğe başlayayım, çıkacağım çünkü annemle konuştum. Tamam benim işim yok, ben gelirim dedi. Kızlarla dururum dedi. Şimdi yemeği yapayım. Döndüğümde Yiğit de okuldan çıkmış olacak. Ya çok geç olmuyor saat tabii ki ama o arada işte ekstra git gel falan derken şey oluyor, olmuyor yani. Şimdi kendime şey yapacağım. Canım aşırı derecede muzlu süt istedi. Anneannem bize çok yapardı. Annem de yani. Ben ilk anneannemden görüyordum. Dayıma çok yapardı. Annem de bize çok yapardı. Bu niye böyle olmuş ya? Takılmış burada.
Anne. Anne.
Aa. Bir saniye durun. Bir dakika.
Mişik yapıyor annem.
Milkshake yapamıyorum aşkım. Çileğimiz yok. Çileğimiz olmadığı için milkshake yapamıyorum. Bunu görünce milkshake yapıyor. Milkshake yapıyor diyorlar bunu görünce hemen. Şimdi kendime yapacağım bu sefer. Yani annem bize çok yapardı. Bal, muz, süt.
Bunu da bunun içine atayım.
Sen de onu içiyor.
Evet, almak lazım.
Sütü nasıl satın alacak?
Niye?
Ne bileyim.
Babam <laughs> süt alamıyor muyuz? Aa, süt aldım, daha yoğurt mayalayacağım.
Hmm, beğendim.
Beğendin mi? İçecek misin peki? Koyayım bardağa.
Anne tadı çok güzel.
Hı. Hı. Hadi iç bakalım o zaman.
Sağlıklı mı?
Sağlıklı tabii. Niye sağlıksız olsun? Süt var, muz var.
Ev yapımı çikolatalı süt, yani çikolatalı milkshake sağlıklı mı ev yapımı?
Yani işte çikolatayı kendimiz yapmadığımız için sağlıklı ama çikolatalı çok yersek sağlıksız.
Anne, anne, anne yok mu acaba?
Hmm.
Bana
Harika.
Anne şurası koptu.
Ne?
Mesela sence burası mavi mi olsun üst kısmı yoksa kırmızı mı? Sanki kırmızı bana daha iyi geldi. Ha üstten geçince hiçbir şey olmuyor.
Anne, kamerayı buraya koyabilirsin.
Yok aşkım, koymayacağım.
Neden?
İşte.
Koyabiliyoruz.
Hmm, şimdi. Tamam anne. Bitti. Zaten burada da çok bir şey yok. Buralar vardı öyle ama zaten. Çok da bir şey yok yani. Öyle iki saattir yap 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 diyorsun da.
Şimdi Yiğit'in bugün okuluna gittim. Yiğit'in okuluna gittim. Terziye gittim. Yiğit'in pantolonunu verdim. Şimdi eşofmanını verdim. Söylemiştim ya. Hemen onu da şey yaptılar. Rötuş yaptılar. Yama yaptılar. Konuşamıyorum. Ondan sonra e, Yiğit'e bir tane tişört aldık yeni. Sonra geldik. İşte dolabın içinde biraz. Ay dökülüyor.
<clears throat>
Defterine mi geldi? Defterine gelme, kitabına gelmiş. Bak burası ıslandı.
Nasıl? Böyle yapınca da
Şuradan. Şuradan döküldü alttan. Şurası şuradan geldi.
buradan mı? Kapatamamış. Var ya, ben bunu şey otobüslerin böyle sesi var ya, onu çıkartabiliyorum.
Yeni mi doldu? Ha.
Yeni fark ettim.
Ee, yemek eve geldik. Markete gittik Yiğit'le.
Bak böyle.
Eve geldik. Duru'yu... Ha, evet. Duru Etüt'e gitti. Etüt'ten geldi.
Anne.
Yemek yedik. Mutfağı topladım. Çöpleri attım. Ondan sonra artık yarım saat sonra yatma vakti gelecek zaten.
<laughs>
Bu akşam
Anne azıcık kötü oldu ama.
Hı?
ha çok güzel olmuş aşkım.
Etkinlik sarayı.
<laughs> Ne yazıyor?
<laughs> Etkinlik.
<laughs> Etkinlik sarayı.
Anne aklıma bir şey geldi aslında. Ben böyle otuz yedi tane resim çıkarsam evet.
otuz yedi tane.
He, otuz yedi tane çok olur.
Bizim sınıfa dağıtabilirim.
Ama çok olur otuz yedi tane. Yani bence çok
Geceden sabaha kadar çıkartırız.
<laughs> Yani ee, ne diyecektim? İşte normalde dün gece mesela şey yaptık. Film gecesi yaptık. İşlerimiz daha erken bitmişti.
Evet.
Bugün biraz daha geç bitti. Çünkü Yiğit'in okuluna gidip gelince benim için zor oldu. Yiğit dolabı için de bir şeyler hazırladık. Nerede kutu? Kutun nerede?
Kutum.
Bir tane böyle dosya kağıdı aldı kendine. İçine renkli ve beyaz A dört.
Göstereyim mi içine?
Yok hiç gerek yok. Ya bilmiyorum, sen bilirsin. Renkli ve A dört kağıtları koydu böyle, bunu koyacak.
Çok da bir şey.
İşte İngilizce sözlüğünü, Türkçe sözlüğünü koyacak. Cetvel takımını koyacak. Ondan sonra okuma saatinde okuması gereken kitapları...
Açayım mı?
Aa, sen bilirsin. Okuması gereken kitapları koyacak. Ee, burada piriti falan yapıştırıcısı var ama yedek piritini koyacak. İşte böyle boya kalemlerini, yedek silgilerini, bir tane bant, işte makas, pastel ve evet pastel ve keçeli kalemlerini koydu.
Yedek şeylerim, makas falan orada. Çok kullanmayacağım eşyalarım burada işte.
Hı, çok sık kullanacaklarını o zaten şeyinde tutuyor.
Ama makası bence kalem kutuma koyalım.
Kalem istediğin yere koyabilirsin, sen bilirsin. Kalem kutusunda zaten gayet de ağır ve dolu bir kalem kutusu var.
Çantamı söylemeye bile gerek yok.
<laughs> Aslında normalde arkadaşlar kitaplarını da koyuyorlar dolaplarına. Ama Yiğit e, kitabını koyarsa mesela bugün matematik kitabının ödevi vardı. E, gidecek dolaptan o gün matematik kitabını alacak. O günün ödevi. Sonra başka bir şey bırakacak, onu alacak, getirecek falan. O sistemi belki dedi ya, şey yapamayabilirim yani kitabı okulda unutabilirim ve ödevi yapamayabilirim dedi. Ne dedin?
Öyle.
Yani öyle gibi geliyor ona. O yüzden kitap koymayacak. Ama kitap kadar ağır şeyler var. Sözlükler çok ağır. İşte ne bileyim cetvel takımı var, boyaları var.
Niye? Nasıl?
Sözlüklerim çok ağır.
Anne.
Heh.
Pastel boya, oil pastels, do Ölkiride.
Hı. Yağlı pastel.
Ölkede. O Almanca falan olabilir ha. Ama şey de olabilir.
Alman
Fransızca da Faber-Castell Made in ne ya?
Made in Türkiye.
Hayır, hayır, Türk malı değil, yabancı.
Al yerli üretim diyor.
Tamam da şey, firma nerenin firması?
Ben bakayım. Türkiye'de üretilmiştir. Made in Türkiye.
Allah Allah, Türk malı değil ki Faber-Castell.
Evet değil.
Ya Alman var bak, yazıyor. Germany yazıyor bak şurada. Firma.
Ha.
Almanca demek ki.
Baksana atlardan belli.
Hmm. Öyle yani. Öyle yapacak. Zamanla artık o dolap işini kendin bir şekilde oturtursun.
Siyah mı bu?
Yiğit.
Siyah. Ne?
Etiketleri koydu. İsminin yazdığı etiketleri falan koydu. İstediği şey etiket koyar. Islak mendil koydu. Paketli, büyük. Birkaç tane ben iki tane falan peçete koydum. Artık dolabının sorumluluğu sende. Bittikçe orayı sen yenileyeceksin. Hikaye kitabını şey yapıyorsun ya, okuma kitabın var ya. O bitince eve getir, yenisini götür, tamam mı?
Evet.
Onu asla aksatma. Çünkü Türkçe öğretmeni de aksatmıyor.
Evet, kitaplarımı değiştireyim arada sırada.
Tabii bitecek şimdi mesela. Şimdi neyi okuyorsun sen? Abartma tozunu mu?
Aynen.
Abartma tozunu okuyor. Şermi Yaşar'ın Oyuncu Anne'ydi. Instagram'da ilk başta Oyuncu Anne diye hatırlıyorum ben onu. Ta Yiğit bebeklikten beri takip ediyorum. Çok güzel kitapları var çocuklar için. Şimdi Abartma tozunu okuyor.
Şunu oynayacağım biraz.
Sonra işte birkaç tane kitap aldım. Onları okuyacak. Hot Wheels koyacak belki dolabına.
<laughs> Ya şaka yaptım da. Gerçekten koyabilirmiş. Zaten kilitleyeceğim. Kimse alamaz ki onları.
Hot Wheels'ları biraz değerli Yiğit'in. Ucuz Hot Wheels'ları yok. Yani kendi sorumluluğunda Yiğit'ciğim, bilemiyorum ben.
Koysam mı koymasam mı?
Ay çok güzel boyamışsın Nehir.
Ama uç, uçlarını boyamam lazım.
Çok güzel. Bir de buralarını böyle renkli renkli yapmışsın. Çok güzel boyamışsın aşkım.
Anne ama kırmızı öyle olmuyor bir şey.
Niye olmuyor? Duru saçımı topladı.
Bununla.
Arkadan çek bakayım. Bakayım sonra.
Anne saçım o kadar <laughs> karışık ki şu an. Bir yandan böyle saç telleri böyle böyle.
Azıcık karışık oldu ama şimdilik böyle.
Olsun.
Ee, şey yap, topuz yap.
Dokuz mu yaptı?
Hayal ettiğim gibi kedicik çizemedim.
Güzel güzel olmuş.
Renk yok çünkü. Şu ten rengi falan var.
Yani tam anlamıyla Yiğit'in pasteli.
Ayaküstü istiyor.
<laughs>
Hayır.
Ayaküstü istiyor.
Orada aslında aradım ten rengini.
Mesaj gönderiyor.
Şey de var, şu kutuda var aslında pastel.
Ha.
Ama anneciğim hiç indiremem bunu. Gerçekten indiremem.
Şurayı sarı yapsam.
Aşırı üşeniyorum şu anda.
Anne bıyığın çıkmamış.
Evet.
Bebeğim çıkmış mı?
Evet, yayın gitmemiş. Evet, son ee, tam dört dakika yatmaya.
Hua. Dört.
Bugünlük de bizden bu kadar.
Şeker yüklemesini de gerçekleştirdiğimize göre. Uy, soğuk geldi tabii, dört top dondurma değil mi?
Eh.
Hanımefendi.
Evet.
Bugünlük de benden, bu, bugünlük de
Benim ağzıma şey kakao parçası geldi bu kadar.
<laughs> bugünlük de bizden bu kadar. Ee, umarım severek izlemişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Bizim için Allah'a şükür çok güzel bir gündü. Sağlıklı, saatli, güzel bir şekilde atlattık bugünü. Yarın da çok güzel olacağından eminim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Hoşça yine kötü. Ho,
Abone olmayı
Abone ol.
hoş, hoşça kalın.
unutmayın. Hoşçakalın.
Anne hoşça kalın.
Hokka kalın.
Hoşça kalın.
Bitti, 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 bitti.
Hoşça kalın.
Bitti mi?